Merhabalar, ben Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Yönetim Kurulu Üyesi Aykut Selve. Tüm izleyicilerimize selamlarımızı iletiyoruz. Odamızın 1 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde gündemde olan koronavirüsü ve işçi sağlığı ve iş güvenliği açısından değerlendirilmesi için bu söyleşide akademisyen ve İSİG Meclisi çalışmalarıyla bilinen doçent doktor Gürkan Emre Gürcanlı hocamızla bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Kendisini misafir ediyoruz. Kendisine davetimizi kabul ettiği için ve bilgisini her daim halkın yararına sunduğu için çok teşekkür ediyoruz. Korona salgını ve bununla ilişkili olarak fabrikalarda, şantiyelerde, iş yerlerinde alınması gereken işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemleri nelerdir? Ne yapmak gerekiyor? Bu konuda hocamıza bir soru sorup sözü ona verelim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ben de özellikle Elektrik Mühendisleri Odası'na ve tüm TMMOB bileşenlerini bu süreçte hem üyelerini hem de halkı bilgilendirdikleri için, bu süreçte halkın yararına bilgi ürettikleri için teşekkür etmek istiyorum. Ben internet bağlantısı sorun olabiliyor. Ondan kısa, net bazı noktaların altını çizmeye çalışayım. Aslında bu süreçte şunu da gördük, oradan başlayayım. Biz her şeyi internet üzerinden yapıyoruz, satın alıyoruz, görüşüyoruz vesaire. İnternetin temel bir insan hakkı, ücretsiz olarak verilmesi gereken temel bir insan hakkı olması gerektiğini, hatta bunun üzerine bir mücadele yürütülmesi gerektiğini de altını çizeyim. Çünkü eğitimimizi, alışverişimizi, tüm görüşmelerimizi bunun üzerinden yapıyoruz. Bu da bir mücadele konusu olmalı diye düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Şimdi elimizde bazı veriler var. Kimler yaşamını yitiriyor, kimler pozitif çıkıyor? Ortalama vatandaşların maruz kaldığı COVID vakasının çok daha fazlasına işçi sınıfı, yani bu sistemi devam ettiren işçi sınıfı maruz kalıyor. DİSK-AR'ın, DİSK Araştırma Merkezi'nin yaptığı bir çalışmaya göre DİSK üyesi işçiler arasında COVID pozitif görünme sıklığı ortalamanın 3.2 katı. Yani işçiler 3 kat, 4 kat daha fazla COVID'e maruz kalıyorlar. Neden? Çünkü şöyle bir lüksleri yok. Evime çekileyim, fiziksel olarak uzak durayım, işte sosyal mesafelenme diyoruz ya, işte oturayım, işte işimi evimden yapayım, eğitimimi evimden sürdüreyim vesaire gibi bir lükse sahip değiller. Toplu taşıma kullanmak zorundalar, fabrikalara gitmek zorundalar, şantiyelere gitmek zorundalar, mağazalara gitmek zorundalar çoğu zaman, özellikle de marketlere gitmek zorundalar. Bu süreç bize gerçekten bu düzenin ne kadar başarısız olduğunu, böyle bir durumda, yani kapitalist sistemin ne kadar başarısız olduğunu, aslında krizlere ne kadar da açık olduğunu gösterdi. Sosyal dayanışmanın olmadığı, kamusal bir örgütlenmenin olmadığı, kamusal hizmetlerin ücretsiz ve eşit olarak dağıtılmadığı bir sistemdi. Biz bunun nasıl öldürücü, artık insan yaşamına kastedici bir hale geldiğini de görüyoruz. Ve aynı zamanda biz şu süreçte şunu da görmüş olduk. Daha önce görmediğimiz, emeğin görünmeyen yüzü dediğimiz pek çok kişi öne çıktı. Örneğin kargocular, Örneğin postacılar, örneğin market çalışanları, örneğin temizlik işçileri, hizmet işçileri. Bunların hepsinin aslında bu sistemin devamında ne kadar ne kadar önemli olduğunu biz görmüş olduk. Şimdi hangi önlemler alınmalı dediğimiz zaman iş yerlerinde şunları söyleyebiliriz. Bakın, önlemden önce yapılması gereken şey şudur. Mühendislik açısından da riskleri önleme ve ortadan kaldırma hiyerarşisi vardır. Buna göre en tepede, bu bir standarttır, bilimsel bir bakış açısıdır. En tepede eğer bir risk varsa o riskten kaçının da. Bunu yapamıyorsanız diğer adımlara geçin de. Bu bakımdan da size şunu sormak istiyorum. En temel üretim araçları, üretim malzemeleri veya en temel hizmetlerin dışında, yani bugün örneğin terlik üretimine, bugün sakız üretimine, bugün pek çok üretime ihtiyaç var mıdır? Bugün pek çok şantiyenin devam etmesine ihtiyaç var mıdır? Bu soruları sormak gerekiyor. Dolayısıyla riskten kaçınmak için kısa bir süre veya bilim insanları tarafından açık çoğu işletmenin tamamen kapatılması gerekiyor. Bunun haricinde sizin önlem alabilmeniz mümkün değil. Ve ben kendi alanım olan şantiyelere baktığım zaman şantiyelerde de şunu görüyoruz. Bakın, şantiyede çalışmıyor. Aynı zamanda şantiyeye gelip giden, şantiye koşullarında pek çok zorluğa maruz kalan, pek çok hizmet getiren insanlarla da temasa geçiyor. Ve aynı zamanda şantiyede çalışan insanlara baktığımız zaman şöyle bir olgudan da biz söz ediyoruz. Birlikte yemek yiyorlar, birlikte çalışıyorlar, birlikte yaşıyorlar ve birlikte, birlikte pek çok koşullarda yaşamak, yatmak, uyumak, yemek yemek zorundalar. Şimdi biz bu insanlara baktığımız zaman binlerce insanın, yüzlerce inşaat işçisinin birlikte yattığı, yatakhanelerde kaldığı koşullarda bizim herhangi bir önlem almamız, herhangi bir o riskleri ortadan kaldırmamız mümkün değil gibi gözüküyor. O yüzden tek yolu geçici bir süre de olsa bizim şantiyeleri kapatmamız, belli fabrikaları kapatmamız. Bu bakımdan biz İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi olarak dedik ki COVID-19 kaynaklı vakalar ve bundan dolayı gerçekleşen ölümler iş cinayeti olarak algılanmalı. Dün 28 Nisan'da iş cinayetlerinde yaşamını kaybedenleri anma ve yas günüydü. Dünyada pek çok sendikanın yayınladığı açıklamalar vardı. Bu açıklamalara göre COVID-19 vakaları bir meslek hastalığı kapsamına alınsın talebi. Özellikle de belli meslek gruplarında bunun artık uluslararası ölçekte resmen meslek hastalığı kapsamına alınması gerektiğinin altı çizildi. Biz şunu da karşı karşıyayız. İşçi sınıfının temel haklarını almasını vesaire bir tarafa bıraktık. Artık bir yaşam mücadelesi, hayatta kalma mücadelesiyle karşı karşıyayız. Bu bakımdan biz İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi olarak COVID-19 kaynaklı iş cinayetlerini hepsini kayıt almaya çalışıyoruz. Salgın sürecinde yaşanan üretim baskısı ve bu fırsattan istifade yaratılan güvencesizlik ve kuralsızlık, çalışma saatleri olabilir bu, çalışma koşulları vesaireden kaynaklı kuralsızlık durumunu incelemeye çalışıyoruz. Alınmayan önlemleri incelemeye, bunlarla ilgili notlar almaya, kayıt tutmaya çalışıyoruz. Bu vakalar iş yerlerinde nasıl yayılıyor? Yayılış nedenleri nelerdir? Bunların üzerine durmaya çalışıyoruz. Ve aynı zamanda bütünsel olarak aslında sadece bizim değil hepimizin yapması gereken şey bu. Salgının faturası işçi sınıfına nasıl çıkarılıyor? Nasıl çıkarılacak? Burada bütünsel sermaye politikaları nelerdir? Bunların altını çizmeye çalışıyoruz. Aslında bu tüm sendikaların, emek örgütlerinin, siyasi partilerin, emekten yana partilerin de yapması gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü gerçekten daha önce tanık olmadığımız ciddiyetine hepimizin aslında sonradan farkına vardığı bir felaketle karşı karşıyayız. Bu felaketi aşmanın yolu gerçekten dayanışma. Bu felaketi aşmanın yolu gerçekten birlikte hareket edebilme, kolektif ruhu tüm topluma gerçekten yeniden anımsatma diye düşünüyorum açıkçası. Ben böyle bir ilk sorunuza böyle bir yanıt vermiş olayım.
Teşekkürler hocam. Yani burada alınan önlemlerin yetersiz olduğu görülüyor. Bir de pek çok örnek gördük bu süreçte. Mesela bazı şantiyelerde sokağa çıkma yasağı 23 Nisan'dan itibaren 4 gün uygulandığı dönemde şantiyede yatıp kalktılar. Şantiyede sokağa çıkma yasağı olduğu için dışarı çıkmak, evlerine gitmek yerine şantiyede sabahladı işçiler ve çalışmaya devam ettiler. Bununla beraber mesela 10 gün için kişi başı 5 tane maske dağıtılıyor. İş yerlerinde bu önlemler alınmıyor. Maske satışı da yasak. Yani insanların herhangi bir iş güvenliği, işçi sağlığını sağlama noktasında bir tedbir alması da çok mümkün görünmüyor. Tüm bunları üstüne dediğiniz gibi bir üretim baskısı ekleniyor. Bunun bedelini işçi sınıfına çıkarma, ona yükleme gibi bir niyet var ortada. Zaten bu dönemde hükümetten gelen açıklamalarda bunu bir ekonomik fırsat olarak görmek, yani salgın sonrasında bir ekonomik fırsat olarak değerlendirmek gibi bir niyet var. Bu da aslında bize çevirdiğimizde bunun anlamı, bunun meali şu oluyor. Daha fazla üretim, daha fazla risk, daha fazla iş cinayeti anlamına geliyor bu.
Peki bu önlemler aslında çok büyük önlemler değil. Yani gördüğümüz kadarıyla maske, dezenfektan, sosyal mesafe, kritik olmayan iş kollarının ücretli izne ayrılması, kritik olan iş kollarında devam edilmesi, medikal sektör, gıda vesaire devam edilebilir. Bunlar temel ihtiyaç. Bu süreçte gerekli yani bu salgınla mücadele için. Ama diğer sektörlerin ücretli izne ayrılması talebi de pek çok sendika tarafından ifade ediliyor. Bu önlemlerden kaçınmanın sebebi nedir? Maliyet midir? Maliyetse bunun karşılaması çok mu güçtür hocam?
Şimdi maliyeti karşılaması güç değil ama işçi sağlığı, iş güvenliğine ilişkin maliyetler her zaman ek bir maliyet kalemi olarak görülmüştür. Burada bir zihniyetle biz karşı karşıyayız. Genel olarak siz önlem, tam olarak bunu ortadan kaldıracak bir önlem almak istiyorsanız fabrikanızı kapatacaksınız. Şimdi burada çok net bir şekilde fayda maliyet analizi yapılıyor. Fayda maliyeti analizinin konusu para olabilir. Fayda maliyeti analizinin konusu insan olamaz. Dolayısıyla biz mikroekonomi derslerinde, makroekonomi derslerinde gösterilen verilerle, kavramlarla insan yaşamını değerlendiremeyiz. Bunun altını çizmek istiyorum. Ve burada yani bu bakış açısı aslında kapitalizmin nasıl insana karşı bir sistem olduğunu da göstergesi. Bakın arkamdaki fotoğrafın çekildiği şantiyede bir arkadaşımız yaşamını yitirdi orada çalıştığı için ve ölüm raporuna bulaşıcı hastalık sonucu ölüm yazıldı. Covid-19 olduğu dahi yazılmadı. Doğrudur yanlıştır bilmiyoruz. Ama bunun gibi vakalarla çok karşılaşıyoruz. Arkamdaki şantiye dursaydı bir şey mi kaybedecektik? Limanına gemilerin yaklaşma olasılığının en az 6 ay, bir sene sonra olduğu bir liman şantiyesinin, bir Galataport şantiyesinin veya başka bir şantiyenin devam etmesinin bize ne faydası var? Bir ay kapatıl ki netekim kapatılmak zorunda kaldı, geçici olarak kapatılmak zorunda kaldı. Buna benzer vakalarla biz çok karşılaşıyoruz. Burada açıkçası her şey normalmiş gibi davranmak ve gerçekten işçileri bir malzeme gibi, bir ekipman gibi görmektir. Ya bu zihniyetle biz karşı karşıyayız. Burada da ben şunun altını çizmek isterim. Yasaların bize verdiği bazı haklar var. Kuşkusuz her hakta olduğu gibi bu hakların kullanımı da bir örgütlülüğü, asgari düzeyde bir örgütlülüğü gerektiriyor. Söz gelimi 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası. Bu yasanın 13. maddesi. 13. maddesinin başlığı çalışmaktan kaçınma hakkı. Diyor ki çalışanlar ciddi ve yakın tehlikenin önlenemez olduğu durumlarda iş yerini veya tehlikeli bölgeyi terk ederek güvenli yere giderler. Çalışanların bu hareketlerinden dolayı hakları kısıtlanamaz. Dolayısıyla biz bu ve benzeri tartışmaları yaptığımız zaman Yasalar aslında bize karşı değil, bizim yanımızda. Yani bizi savunabilecek, işçileri savunabilecek biz pek çok yasayla yasanın olduğunu görüyoruz. Ama başka bir örnek de vereyim. Özellikle mimar ve mühendisleri çok fazla ilgilendiren bir şey. Örneğin Türkiye'de çalışma saatleri belirlenmiştir. 60 saat çalıştıramazsınız. 70 saat bir işçiyi veya bir mühendisi çalıştıramazsınız. Ama bizim yaptığımız bir çalışma şantiyelerde çalışan teknik elemanların ortalama çalışma saatlerinin 60 saat olduğunu gösterdi. İzinlerine baktık. Ortalama aylık izinlerinin 3,5 gün oldu. Yani hafta sonu iznini ben burada kastediyorum. Buradan biz şunu anlıyoruz. Her cumartesi çalışılıyor. Bazı pazarları da çalışılıyor. Ortalama bu. Bunun izahı yok. Bu yasal bir şey değil. Ve burada özellikle de mimar ve mühendisler açısından şu da geçerli. Mesai ücretleri vesaire çoğu zaman alınmıyor. Ofislerde çalışanları düşünelim. İşte proje yetişecek, akşama geç çıkmamız lazım. İşte ihaleye gireceğiz, akşama geç çıkmamız lazım. Ve o kadar bir norm haline gelmiş ki, bakın tekstil işçisi bile fazla mesaisini çoğu zaman alabilirken mimar mühendis fazla mesaisini alamıyor. Beyaz yakalı fazla mesaisini alamıyor. Ve ilk bu korona virüsü çıktığı zaman herkes hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Gerek şantiyelerde gerek ofislerde. Şimdi ofislerdeki arkadaşlarımdan, öğrencilerimden ben duyuyorum. Nerede çalışıyorsunuz? Evde. Çok güzel. Tamam, evde. Tamam, yani olması gereken yapılmış. Kaç saat çalışıyorsunuz? Normalden daha fazla çalışılıyor. Bunun da suistimal edilmesi söz konusu. Bu da altı çizilmesi gereken bir husus. Peki burada ne gibi sorunlarla karşılaşacak binlerce beyaz yakalı? Tamam, hep işçilerden söz ettik ama şimdi biraz mimar mühendislerden söz edelim. Evle işin ayrılmamasının çok getireceği pek çok sorun var. Ev sizin yaşam alanınız, çalışma ortamınız değil. Keza eviniz sizin işçi sağlığı ve iş güvenliği ilkelerine uygun bir şekilde yapılanmış durumda değil. Oturduğunuz sandalye bile ergonomik değil. Ne bileyim, bilgisayarınızı koyduğunuz masa bile ergonomik değil. Çünkü siz o masada yemek yiyorsunuz. Çünkü o sandalyede oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Ve bir taraftan çocuğunuzla ilgilenmek durumundasınız. Özel yaşamınız var. Yine yaptığımız çalışma ve yapılan çalışmalar mimar ve mühendisler arasındaki en büyük sorunun iş ve yaşam dengesi olduğunu söylüyor. Yani çoğu insan, çoğu meslektaşımız, yani tüm mühendisleri meslektaşımız olarak değerlendiriyorum. Şunu diyor, daha az para alayım ama evime daha fazla vakit ayırabileyim. Bunun ortadan kalkması durumunda ancak mutlu olabileceğini söylüyorlar. Şu durumda ben özellikle şunun da altını çizmek isterim. Ah ne kadar güzel evden çalışıyorsunuz. Ha, böyle bir şey yok. Evden çalıştığımız zaman biz tamam belki Virüs bulaşma riskinden uzaklaşmış oluyoruz ama başka sorunlar var. Artık eviniz, işiniz iç içe girmiş durumda ve özellikle de 1 Mayıs'a yaklaştığımız bu dönemde bizim en temel hakkımız, 1 Mayıs'ın çıkışına bakalım, 8 saatlik iş günü. 8 saatlik iş günü diye bir şeyden şu anda neredeyse söz edilemiyor. Artık bu üretim süreci kimi zaman hatta anlamsız yapılan pek çok iş kalemi bizim yaşamımızın her alanına girmiş durumda. Gece 10.30'a, gece 12'ye, sabah 6.30'a kadar sızmış durumda. Bununla da bizim mücadele etmemiz gerekiyor. Bu da ayrı bir virüs. Yani kapitalizmin, buna da işte örneğin biz kapitalizm virüsü diyelim. İçimize, evlerimize, çocuklarımıza kadar sızmış durumda.
Bu süreçte pek çok mühendis bahsettiğiniz koşullarda çalışıyor açıkçası. Bu pek çok sorun da getiriyor. Büyük kısmından bahsettiğiniz psikolojik olarak insanları etkileyebiliyor. Yani bir evden çalışma, salgın gibi bir durum söz konusuyken hemen sistemde kendisini buna göre kanalize edip uygun sömürü metotlarını geliştiriyor açıkçası. Buna karşı da aslında tüm mühendisler de bu süreçlerden azade değil. Bahsettik hepsi içerisinde. İşte fazla mesai, bunun karşılığını alamama, insanca çalışma saatlerinin çok çok üzerinde çalışma gibi sorunlar yaşıyorlar. Burada temel problemlerimizden biri aslında mühendislerin büyük kısmının örgütsüz olması, sendikasız olması. Bu sorun aslında biraz da yalnız bırakıyor. Zaten ülkenin içerisinden geçtiği ekonomik kriz, işsizlik gibi meseleler de aslında mühendisleri de işçiler gibi yani doğrudan etkiliyor. Aslında mühendisler de işçi sınıfının doğrudan bir parçası olduğu için beraber de ele alabiliriz. Bunda da bir sakınca görmüyorum açıkçası. Bu kriz, yoksulluk derken bahsettiğiniz durum ortaya çıkıyor. Yani ya evine ekmek götüremeyecek, açlık yaşayacak, işinden olacak ya da çünkü işten de atılabilir, işe gitmeyi kabul etmezse böyle problemler yaşayabiliyorlar. Ya da gidip salgında ölecek. Yani şu an ya aç kalacak ya da hastalığa yakalanacak gibi bir durum söz konusu. Bu çelişkiden ötürü zaten insanlar açıkçası salgın varken de dışarı çıktığını, işe gidebildiklerini sevinecek durumda. Bu içerisinde bulunduğumuz vaziyeti de aslında açıklıyor. Bunun karşısında örgütlenmek gerekiyor. Meslek odalarında, sendikalarında haklarımızı arayabilmek için. Mesela burada işte çalışmaktan çekinme hakkından bahsettik. Bunu bireysel olarak dile getirip uygulayabilmek çok mümkün değil ama takip ettiğimiz kadarıyla bazı fabrikalarda, sendikalarda birlikte tüm işçiler hareket ettiği zaman aslında bu işten çekinme hakkını kullanabiliyorlar. Diğer türlü işte kısa çalışma ödeneği, ücretsiz izne çıkarılma gibi şeylerle karşılaşabiliyor mühendisler. Bir de bu süreçte çalışanların, toplumun, işçilerin sesi olmaya çalışan kaynaklar var. Yani İşçi Sağlığı, İş Güvenliği Meclisi var.
Bu meclisin çalışmalarını sürekli takip ediyoruz. Bunlar halkın içerisinde bu sorunların tespiti ve kamuoyu oluşturması konusunda çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Salgında da görevine devam ediyor. Bu kez salgının etkilerine yönelik çalışmalar yapıyor burada işçi sağlığı, iş güvenliği açısından. Bir harita çıkardı. Bu haritayı en çok nerede yaşanıyor? Az önce bahsettiğim DİSK-AR raporuyla da aslında paralel bir veri ortaya koyuyordu. En çok salgın nerelerde yayılıyor? Fabrika bölgelerinde, işçi sınıfının yoğun olarak yaşadığı bölgelerde vardı bu harita. Ve aslında hemen ardından Facebook'ta bir kısıtlama geldi.
Hı hı.
Ardından ikinci bir kısıtlama geldi kanala. Yani burada bu sesin duyulmasını da engellemek istiyorlar, yalnızlaştırmak istiyorlar, boğmak istiyorlar ve kendi ekonomik hedeflerini de bu şekilde yerine getirmeyi planlıyorlar gibi bir durum söz konusu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi şöyle, biz yayınladığımız tüm iş cinayetlerinde veya ölümle sonuçlanmayan kaza verilerinde veya meslek hastalığı verilerinde gerek şirket ismi veriyoruz, gerekse de yaşamını yitiren, kazaya maruz kalan, kaza diyorum, siz bunu tırnak içinde diye düşünün, onun altını çizeyim. Hem işçinin ismini veriyoruz hem de iş yeri ismini veriyoruz. Bu iş yeri isimlerinin verilmesi ticari anlamda işte zor duruma düşürüyor vesaire üzerinden Facebook'a şikayette bulunuluyor ve 2 hafta kısa bir süre açıldı, sonra yine kapatıldı. Facebook hesabımız kilitlendi. Şimdi burada aslında özgürlük kavramının da ne anlama geldiğini. Bakın şunu söyleyemiyorsunuz. Facebook, sonuçta Facebook'ta bu sistemin yani bir şirketi. Siz bir işçi yaşamını yitirdiği zaman o yaşamını yitirdiği fabrikanın ismini söyleyemiyorsunuz. Şantiyenin ismini söyleyemiyorsunuz. Ya bu inanılmaz bir şey. Burada ticari kaygılar, şunlar bunlardan yola çıkarak o habere erişim engeli bile getirilebiliyor. Şimdi bu kabul edilemez bir şey. Bunun biz özellikle karşısında duruyoruz. Bakın yaygın medyaya baktığınız zaman, yani yandaş vesaire demiyorum, yani yaygın genel anlamda okunan gazetelere vesaire baktığınız zaman da iş cinayetlerinin veya meslek hastalıklarının veriliş tarzı vardır. Genelde işte bir fabrikada çalışan işçi, falanca yerde faaliyet göstermekte çalışan bir şantiyede çalışan işçi genellikle bu şekilde isim zikredilmez. Neden edemiyoruz? Yani neden? Yani etmemiz gerekiyor. Bu mu özgürlük? İşçinin ismini verebiliyoruz ama fabrikanın ismini veremiyoruz. Bundan dolayı bir kısıtlama oldu ama İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi yaptığı çalışmalar aynen devam edecek. Sonuçta biz verilerimizi Hem yaygın medyadan hem alternatif medyadan hem de kendi dostlarımızdan, emek örgütlerinden alıyoruz, topluyoruz. Biz bu çabaya devam edeceğiz. Bu çaba birilerini rahatsız edecek, yapacak hiçbir şey yok. Rahatsız olsunlar. Onlar rahatsız oldukça belli kazanımlar elde edilecek. Özellikle 1 Mayıs'a girerken de 1 Mayıs'ın anlamına çok fazla anlam, daha fazla anlamlar eklemiş olacağız. Artık bakın 1 Mayıs yalnızca 8 saatlik iş günü vesaire gibi bir talebin ötesine geçmiştir. Bugün özellikle yaşadığımız günlerde de en temel yaşama hakkı. Ben yaşamak istiyorum. Ben güvenli ve sağlıklı bir ortamda çalışmak, eğer beni öldürecek koşullar varsa da çalışmama hakkımı kullanmak istiyorum diyen işçilerin haykıracağı bir 1 Mayıs. Kuşkusuz alanlarda kutlayamayacağız ama en azından alternatif kutlama şekilleriyle kuracağımız, geleceğe de damgasını vuracak dayanışma ağlarıyla ben bu 1 Mayıs'ı iyi bir şekilde, umutlu bir şekilde geçireceğimiz kanaatindeyim açıkçası.
Hocam çok teşekkür ederim. Davetimizi kabul ettiğiniz için burada bilgilendirmeniz için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani bu süreçte tüm dünya bundan etkileniyor. Ülkemizdeki herkes, tüm toplum bundan etkileniyor. Buna karşı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hani hem bu koşulda fiziki önlemleri bilmemiz gerekiyor. Maske, bireysel önlemler, hem toplumsal alınması gereken önlemler konusunda çalışma yapmak gerekiyor. Çünkü asıl meselenin buradan çözüleceği de belli. Yani az önce bahsettiğiniz firma isimlerinin kullanılması konusunda bir kısıtlama var. Yani biz şunu duyuyoruz şu an çalışılan yerlerde. Bir hastaneye bir işçi gidildiği zaman şu çikolata fabrikasından mı geliyorsun? Çünkü oradan giden herkes hasta. Yani fabrikada 5000 kişi çalışıyor, 1000 kişi çalışıyor. Bu daha da etkiliyor. İSİG Meclisi'nin bu konudaki çalışmalarını yürekten destekliyoruz. Bu yapılan kısıtlamayı kabul etmiyoruz. Her koşulda yanlarında olduğunu, takdirle çalışmalarını karşıladığımızı da belirtmek isterim. 1 Mayıs vesilesiyle sizle bir araya gelmekten açıkçası çok mutlu olduk. Bu önemli günü de bu konuları da detaylı bir değinerek aslında girmek, taçlandırmak istedik biraz da. Bilelim, mücadele edelim, örgütlenelim. 1 Mayıs'ın asıl anlamı da buradan çıkıyor aslında. Bu sorunlara karşı birlikte bir dayanışma, birliktelik örmek. Buradan da ben tüm çalışan arkadaşlarımızın, tüm işçilerin uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma gününü kutlamak isterim. Yaşasın 1 Mayıs.
Ben de yaşasın 1 Mayıs diyorum. İşçiler kazanacak, işçilerin yöneteceği toplumsal bir düzen kurulacak diyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler hocam. İyi günler.
İyi günler.